Arkadaşlar herkese selamlar. Beş İleri kanalından Veysel ben. Bugünkü video konuğumuz çok güzel bir araba. Skoda Scala'dan size bahsedeceğim. Ee, daha ülkemize yeni yeni girişi yapılan bir araba. Özellikle iç mekanla ilgili e, beraber sizle beraber inceleyelim. Çünkü ben de açıkçası daha henüz tam olarak incelemiş değilim. İlk izlenimlerimi de paylaşacağım sizlerle. Şimdi aracımız bir altı dizel otomatik e, premium paket bir Scala. E, özellikle bu segmentte e, Volkswagen grubunda ve diğer araçlarda, diğer markalarda da e, dizel opsiyonunun artık azalmış olması Scala'yı Türkiye gibi bir dizel cenneti bir ülkede biraz ön plana çıkaracaktır. Ee, ilk izlenimlerim böyle. Şimdi araçla alakalı bir önden başlayalım. Premium pakette bu krom ızgaralar geliyor. Çünkü diğer paketler çok net, detaylı, ayrıntılı e, açıklanmadı henüz. O yüzden ben de sizin kadar belki biliyorum. Çok aşırı hakim değilim konuya. Ancak ilk dediğim gibi ilk izlenimlerimi, gözlemlerimi sizle paylaşacağım. Ee, şu krom detaylar çok hoşuma gitti havalandırma menfezlerinin yanında. Ayrıca bakın burada klima menfezinin tutma yerinin böyle tırtıklı bir e, kromajla kaplı olması gayet güzel bir his uyandırmış. Ön tarafa geldiğimizde bildiğimiz standart Skoda'nın direksiyonu. Ee, buradan ses açma kapama tuşları, menü sağ sol geçişleri ve diğer e, menü geçişleri ve bakın şuradan sürüş mesela orta ekranı değiştireceğimiz yerler burada mevcut. E, araçta hız sabitleme mevcut fabrika çıkışı, çıkışı olaraktan. Ortada baktığımızda dijital gösterge paneli mevcut değil. Muhtemelen opsiyon sunulacak ya da en full paketinde verilecek gibi düşünüyorum. E, bu orta ekranda bildiğimiz standart Skoda'nın e, diğer modellerinde de kullanıldığı ekran. Sadece biraz sanki fontları ve çizgilerinde hafif değişiklikler var ama genel itibariyle normal bir ekran. Daha araç sıfır beş kilometrede. O yüzden daha yeni bindim, hatta yeni çalıştırdım. Ee, direkt sizlere bu videoyu ilk sıcağı sıcağına paylaşmak istiyorum. Şimdi e, teyp ekranı orta konsol kısmındaki en büyük değişikliklerden bir tanesi. Skoda'larda pek alışık olmadığımız bir görüntü bu. Genelde mesela Skoda Superb'de göğüse gömülü halde gelen bir parça bu. E, göğüse gömülü halde e, değil. Şöyle yanlardan da size göstereyim.
Arada biraz boşluk var göğüsle arasında. Bakın şuradan da şöyle göstereyim. Yani harici bir şekilde duruyor. Herhangi bir içine girme, katlanma olayı yok. Sabit bir şekilde duruyor. Burada radyo, medya ve menü tuşları. Burada da e, fon, e, Apple CarPlay zaten standardında geliyor. Araç ayarlarını yapacağımız ekran burada. Bir şey dikkatimi çekti. Oldukça hızlı bir şekilde çalışıyor. Yani gerçekten şuradan kaynağı Bluetooth diyelim ya da başka bir şey diyelim. Oldukça hızlı bir şekilde çalışıyor. Tepkimeleri gerçekten güzel. Ee, ekranın yapısıyla alakalı çok fazla bir yansıma yok. Videoda her ne kadar biraz görünüyor. Ancak gerçek kullanımda, yani normal gözle bakıldığında çok fazla bir yansıma yok. Bu da artı bir etken. Ses tuşları falan gayet e, net. Çünkü bazı Volkswagen grubunda özellikle şu tuşun takılma yaptığını falan, ses açıp kapatırken takılma yaptığını e, biliyoruz. E, daha önce yazılan konulardan. Bunun haricinde gayet güzel. Gerçekten oldukça hızlı, oldukça hızlı bir ekran. Beğendim. Konumu güzel mi? Güzel. Arkasında sert bir plastik var. Bunlar ileride belki trim sesi yapabilir. Buralar da sert plastik, buralar da sert plastik. Göğüs kısmı yumuşak, yumuşacık, yani gerçekten sakız gibi neredeyse. Bakın şöyle yumuşacık bir plastik e, kaplaması var. Ancak buralar, bakın şöyle göstereyim. Buralar, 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 buralar sert plastiğe sahip. Belki ilerleyen süreçte e, trim sesi yapabilir. Bunun haricinde e, Engine Start Stop tuşumuz, yani anahtarsız giriş yok ama anahtarsız çalıştırma var. Bu da güzel bir özellik. E, fabrikasyondan geliyor. E, yedi ileri D S G şanzımanımız var zaten. Klasik bizim Volkswagen grubundan tanıdığımız, bildiğimiz. Bunun haricinde klima paneli değişmiş. Bakın size şöyle göstereyim. Bu panele ilk baktığımda aklıma direkt ilk gelen şey özellikle bu e, Polo'nun şu anki değil de bir önceki kasasındaki Lounge paketindeki dijital klima ekranına benzettim. Yani aklımda ilk canlanan, gözümde ilk canlanan buydu. E, fakat tabii farklılıklar var. Bakın e, buradan açma kapama düğmesi var. E, yalnız fanın hızını, mesela bu bence bir dezavantaj. Buna ayrı bir işlev koyabilirlerdi. Belki buradaki boş yerde, gerçi burada bu muhtemelen koltuk ısıtmalar geliyor bu arabada mevcut olmayan. Ee, daha farklı bir şey yapabilirlerdi. Buralardan derecesini artırıp azaltabiliyorsunuz. Buralardan. Fakat fanın üfürme hızı için buradan menü tuşuna basıyorsunuz. Ve buradaki ekrandan, bakın şuradan Artırıp azaltabiliyorsunuz. Artı klimanın diğer ayarlarını da buradan yapabiliyorsunuz. Hani sürüş esnasında bu çok mantıklı mı? Çok mantıklı değil. Benim bir eleştirim bu olacak. Bir ikincisi, araçta anahtarsız çalıştırma var demiştim ama anahtarsız girişin de olmasını beklerdim açıkçası. Ee, üst panel bildiğimiz şöyle bakın L E D aydınlatmaların olduğu bir e, durumda. Buradaki kısımda da S O S ve diğer servis bilgi ek tuşlarımız bulunuyor. Bu kısımlarla ilgili anormal ya da farklı bir şey pek yok. Hepsini size söyleyeyim. Burada far aydınlatması, far aydınlatmasının yükseklik alçaklık ayarı da var. Otomatik far ayarımız mevcut. Ee, yağmur sensörümüz de var zaten araçta. Ee, güzel bir özellik. Ee, bir diğer dezavantaj, yani eleştireceğim, dikkatimi çeken konulardan bir tanesi güneşliklerin üst kısmında herhangi bir aydınlatma yok. Buralar kapaklı zaten. Sağ tarafa bakıyoruz. Sağ tarafta da herhangi bir aydınlatma yok. Bu da bir dezavantaj olarak sayılabilir. Bir de bir şey dikkatimi çekti. Bakın üst kaplama biraz sanki boşluklu gibi ama belki e, izolasyonla ilgili bir mühendislik düşünülmüş olabilir. O konuda net bir şey diyemiyorum. Orta konsolumuz da bu şekilde. Piyano black detaylar burada mevcut. Zamanla tabii bunlar çizilir mi, çizilmez mi, iz bırakır mı, parmak izi falan. O kadar da parmak izi bırakmıyor mu? Biraz bırakıyor. Burada start stop ve burada park sensörünün olduğu kısımlar var. Araçta e, geri görüş kamerası da mevcut. Bu da güzel bir özellik. Ön arka park sensörü beraber geliyor. Ee, burada da sanırım diğer bu araçta olmayan opsiyonların olduğu boş kısımlar. Burada Type C girişleri mevcut. Başka size diyebileceğim torpidosu bakın şöyle tekrar göstereyim. Amortisörlü. Bu da güzel bir detay. İçini güzel bir keçe kaplı. Güzel. İçine koyduğumuz şeyler herhangi bir ses yapmaz. Krom detaylar burada da devam ediyor. Bakın arabayı boydan boya göğüs kısmını ve kenarları geçen krom detaylar var. Ee, kol dayamaya bakalım. Kol dayamada turuncumsu bir dikiş var. Bu da güzel bir detay. Bu dikişi koltuklarda da devam ettiğini görüyoruz. Koltukların içi güzel bir e, şeyle kaplı. Çok fazla terleteceğini sanmıyorum. Aynı buradaki detaylar kapı içlerinde de mevcut. Güzel bir araç. Kötü değil. İlk izlenimlerim güzel. Ee, kol dayama ile ilgili bir eleştirim şöyle. Bakın bu ileri geri hareket ediyor kol dayama. Ancak yükseklik ayarı yok. Yani şu mesela boyum benim bir seksen altı. Kolumu biraz daha yukarı koymak isterdim. Ama yok maalesef öyle bir özellik. Arka kısma baktığımızda da havalandırma çıkışlarını görüyoruz. Arka koltuklar da Arka koltuklar da yine aynı şekilde turuncu detaylarla beraber bulunuyor. Arka taraf yaşam alanı gayet güzel. Kendi segmenti için güzel bir araç. E, katlanır aynamız mevcut. Bakın burada da görüyoruz. Yani genel itibariyle eli ayağı düzgün, derli toplu bir araba. Kesinlikle olumsuz birkaç detay dışında çok böyle gözüme batan bir şey olmadı. Ee, burada içi yine kumaş kaplı bir e, çekmecemiz burada mevcut. Güzel araç, kesinlikle güzel araç. Kliması falan gayet güzel soğutuyor. Ee, size diyeceğim başka şeyler var mı? Bir de arka tarafa geçelim. Arka taraftan da özellikle diz mesafesine bakalım. Dediğim gibi boyuma göre gayet arkadayım. Yani ben genelde bu şekilde kullanan bir insanım. Ee, bir de kendi koltuğuma göre ayarlı bir şekilde arkada nasıl bir diz mesafesi var ona da bakalım sizlerle beraber. Bu arada kapı yüzlerinin iç kısmı e, herhangi bir kaplama yok. Buralar düz plastik. Buralar sert plastik. Şurada bir kaplama var. Ancak buralar sert plastik. Şöyle size göstereyim. Jantlarımız da bu şekilde. Gayet şık. Arkaya geçtik. Bakın arkası kendime göre ayarlı. Şöyle çok rahatlıkla şöyle göstereyim. Çok rahatlıkla bir boşluk var. Arkada güzel bir görüş açım var. Ee, kafa yaklaşık dört parmak başüstü mesafem var. Bu da gayet güzel. Arkadaki krom detaylar buradan da devam ediyor. Şöyle bakın, aracın etrafını saracak şekilde. Arkamızda, arka tarafta hoparlörler mevcut. Üçüncü bölge kliması burada mevcut değil. Boş burası. Ama en azından bir Type-C girişi ya da farklı bir giriş beklerdim. Burada da bir boş bir göz var. Belki opsiyonla burası farklı bir şey geliyordur. Ee, burada da yine klima menfezlerinin ee, böyle nokta şeklinde bir krom kaplamaya sahip olduğunu görebiliyoruz. Koltuklar gayet rahat. Güzel kavruyor. Kumaş olmasına rağmen sıkı bir hissi var. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Tavan aydınlatmalarına da bakalım. Bunlar da aynı şekilde L E D yanıyor. Bu da güzel bir detay. Başka size söyleyebileceğim arka tarafla ilgili herhangi bir şey yok. En önemlisi diz mesafesi. Gerçekten e, arkada üç kişi zor oturur ama iki kişi özellikle uzun yolda uzun boylu ve kilolu olmalarına rağmen, doksan altı kiloyum bu arada, e, gayet gayet rahat bir şekilde yolculuk edebilirler bu araçta. O konuda hani en ufak bir şüpheniz olmasın. Şaft tünelimiz zaten mevcut. Klasik Volkswagen araçlarında hepsinde olan bir durum. Ee, bu araçta da mevcut.
İlk izlenimlerim olumlu. Gerçekten olumlu. Şöyle arkadan baktığımızda da konsolun nasıl göründüğünü, bakın krom detaylar özellikle dikkatimi çekiyor. Şöyle ilerlediğimizde gayet güzel bir kompozisyon olduğunu görüyoruz. Belki orta konsolda biraz daha krom kullanılabilirdi. Mesela vites kenarlarında, vites kolunun çerçevesinin kenarlarında olabilir miydi? Olabilirdi. Ee, pedallarda yine bu kromu destekleyecek krom pedal seti olabilirdi fabrikasyonunda. Ee, başka da öyle çok gözüme batan olumsuz bir şey yok. Güneşlikler dediğim gibi aydınlatma maalesef mevcut değil. Ee, durum bu şekilde. Bir de bagaja bakalım sizlerle beraber. Tam olarak litresini bilmiyorum. Ancak gayet güzel, geniş bir bagajı var. Şöyle size göstereyim. Bunun altında da stepnemiz bulunuyor. Tam boy stepne var araçta. Buradaki aydınlatmamız led değil maalesef. Led olması güzel olurdu. Kanca karşılıklarımız mevcut her zamanki gibi. Burada asma kolları var. Zaten Skoda pratikliğiyle bilinen bir marka. Bakın buralara her türlü şeyi asabilirsiniz. Karşılıklı olarak şu kısımlarda çeki demirleri var. Yani aile kullanımına gerçekten uygun bir otomobil bu araç. Ee, almayı düşünenler için e, gerçekten güzel. İnternette baktığım kadarıyla e, Golf'le kıyaslayanlar olmuş. Özellikle Golf sekizle kıyaslayanlar olmuş. Yani Golf sekiz çok farklı bir araç. O konuda hani biraz şey konuşacağım. Hani bu araç Golf sekize rakip olabilir mi? Kesinlikle sanmıyorum. Golf sekiz bu aracın denginde bir araç değil. Daha üst bir araç. Kesinlikle bunu söyleyebilirim. Ancak kendi segmentinde, kendi fiyatına göre gayet yeterli bir araba. Ee, almayı düşünenler için bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Xenon ampulümüz yok. Sinyallerimiz, gündüz ledimiz var. Sinyalleri de açın ben sizin için. Onlara da bir bakalım sizlerle beraber. Biraz rüzgar var, kusura bakmayın. Şuradan sisleri de açalım. Dörtlerimizi de yakalım. Kapı sesi zaten hani efsane. Bakın led aydınlatmamız fabrikasyonda geliyor. Sinyallerimiz halojen, led değil. Gündüzlerimiz led. Ee, sislerimiz sarı. Bu, bu da bir belki olumsuz bir detay olabilir. Aracımız bizim bildiğimiz bir altı dizel Volkswagen grubundan tanıdığımız Euro altı motor. Ee, AdBlue'ya sahip.
Yakıt ekonomisi konusunda da herhangi bir sıkıntı yaşanacak motorlardan değil zaten. E, hatta muhtemelen Skoda'da bir süre sonra artık onlar da dizeli bırakmaya başlayacaklar. Araç genel itibariyle bu şekilde arkadaşlar. Size ekstra söyleyeceğim çok fazla bir şey yok. E, aynalarımızı falan da göstereyim. Gayet şık, güzel aynalar var. İçeride kararan bir e, iç aynamız da mevcut. Genel itibariyle güzel bir araba. Hoşuma gitti. Bazı eksiklikleri var tabii ki. Bana daha çok böyle bu araç e, Skoda Rapid'in biraz daha üstü gibi. Yani Skoda Rapid'le e, Golf sekizin böyle arasına konumlandırılmış gibi düşündüm. E, doğru mu düşünüyorum bilmiyorum ama muhtemelen o şekilde olduğunu siz de göreceksiniz aracı inceledikçe. Bu arada aklımdaki ufak bir detay, göğüs oldukça kısa. Ön cam yakında, bu da sürüş hissini gayet olumlu bir şekilde etkiliyor. Ee, başka size söyleyeceğim fazla bir şey yok arkadaşlar. Eli ayağı düzgün, derli toplu bir araba. Size yani bahsedeceğim şeyler genel itibariyle bu şekilde. Şu kısım zaten sonradan Skoda bölümünde şu kısım belki görüşü biraz törpülese de burası artık bu şekilde geliyor. Güzel araba, kesinlikle güzel araba. Geri görüş kamerası biraz daha çözünürlüklü olabilirdi ama bu da gayet yeterli. Öyle herhangi bir şey yaşamazsınız, sıkıntı yaşamazsınız. Genel itibariyle güzel bir araba. Genel itibariyle güzel bir araba. Almayı düşünenler için e, tavsiye ederim. Mesela Golf sekiz ile karşılaştırılıyor. Golf sekizde vites kolundan artık vazgeçildi. Vites seçici, selector dediğim böyle denilen küçük bir şey üzerinden tıraş şeyi gibi, makinesi gibi bir şeyle seçiliyor. Ee, keşke bunda onu beklerdim. Burada kablosuz şarj bildiğim kadarıyla yok ama eşya falan konulacak güzel bir alan. Kaydırma falan yapmaz. Şöyle yanları falan güzel yani. Sağa sola devrileceğini, bir oraya konulan malzemelerin bir şey olacağını sanmıyorum. İçi falan güzel, ferah. Yani gerçekten Skoda kendi çizgisi içerisinde yaptığı bir araç olmuş. Modern dokunuşları var tabii ki. Ee, şu krom detaylar sürekli bahsediyorum. Gerçekten gözüme çok takılıyor. Olumlu anlamda söylüyorum. Bu klima menfezlerinin mesela iç tarafında bir piyano bilek kaplama da var. Güzel bir kontrast olmuş. Sırıtmamış. Güzel olmuş. Bakın burada da var. Piyano bilek ve krom. Buralarda, şuralarda krom. Yani sırıtmamış. Kesinlikle sırıtmamış. Belki şuralar çok fazla basit bir plastik gibi geldi. Ama muhtemelen kullandıkça göz alışacaktır. Ee, güzel bir araba. Güzel bir araba. Kesinlikle güzel bir araba. Alınabilir mi? Alınabilir. Tavsiye ederim.
Bugünlük e, videoda söyleyeceklerim bu kadar. Sormak istediğiniz şeyler olursa, fiyatı belli değil tam olarak. E, Skoda bayilerini arayıp e, fiyat alabilirsiniz. Benim satış konusunda diğer videolarda da bahsedildi, bir satış fonksiyonum yok. Ben sadece araba denk geldiği zaman videosunu çekip sizlere tanıtmaya çalışıyorum. Bunun haricinde e, kesinlikle alınabilir mi? Kesinlikle alınabilir bir araç. Özellikle İstanbul, İzmir, Ankara gibi şehir trafiğinin yoğun olduğu yerlerde e, iş yapar, pratiktir, güzeldir. bir altı dizel otomatik, tertemiz, e, torku olsun, beygir gücü olsun, güzel bir araba. Şu an için söyleyeceklerim bu kadar. Ee, sormak istediğiniz ya da söylemek istediğiniz şeyler varsa yorum kısmına mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da lütfen unutmayın. Herkese koronasız, iyi ve sağlıklı günler dilerim.